Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber tavuk fajita yapacağız. Aslında bunu hem et hem de tavukla beraber yapıyorlar. Ben tavukla yapmayı tercih ettim. Bir Meksika yemeği, kolay, basit ve çok lezzetli. Bir tane tavuk göğsünü jülyen yani ince uzun şekilde kesiyorum. Tavuklarımı kestikten sonra herhangi bir kaba alıp marine edeceğiz. Marine işlemi için yarım limonu sıkıyorum ama aslında iki yemek kaşığı limon kullanacağız. Limon suyunu tavukların üstüne gezdirdikten sonra iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyip kekik, karabiber, tuz, kimyon ekleyip karıştırıyorum. Hazırladığım sosla beraber tavukları yaklaşık iki üç saat kadar dinlendiriyorum. Ardından kapya biberleri, yeşil biberleri ve soğanları jülyen şekilde doğruyorum. Taze soğanları da ince ince doğradıktan sonra sebze doğrama işlemini bitiriyorum. Ocağın altını yakıp iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yağ kızdıktan sonra önce soğanları ardından biberleri atıp iki üç dakika kadar soteliyorum. Soğan ve biberlerimi iki üç dakika soteledikten sonra ocaktan alıyorum. Aynı tavaya tavuklarımı alıyorum. Kalan yağ ile pişirmeye devam ediyorum. Tavuklar yaklaşık dört beş dakika kadar da pişiyor. Ondan sonra soğanları ve biberli karışımı tavuklarımızın üstüne ekledikten sonra taze soğanları ekliyoruz. Tortillaları yani lavaşları hem ısıtmak amaçlı hem de lezzetlendirmek amaçlı yaptığımız yemeğin üstüne koyuyoruz. Tortillaların arasına tavuk fajitayı koyuyoruz ve yemeğe hazır. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.